Kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçlarım. Sizler için yapıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili aslanlarım. Aslan burçlarının şansını versin. Beni izleyenin şansını versin sevgili aslan burçlarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşıma ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgili aslan burçlarım, beni izleyenin şansını versin. Yıldız Burçlar kanalını izleyenin şansını versin. Sevgili aslan burçlarım, sizler için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer, para neyse beni izleyenin şansını versin. Sevgili aslan burçlarım. Sevgili aslan burçlarım, sizin için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer, para neyse beni izleyenin şansını versin. Yıldız Burçlar kanalına bakan ve izleyen benim şansını versin. Beni izleyenin şansını versin dedim arkadaşlarım ve kardeşlerim. Hepinize ayrıca teşekkür ettim. Sevgili aslan burçlarım, bir mesela mal varlığı alabilirsin. Miras konularından bir problemin varsa bunları bitireceksin Allah'ın izniyle. Para konularından 2 veya 3 gelebilir kazanma kartını verdi. En büyük kartını verdi. Dış devlete gidebilirsin. Yurt dışı, mesela yurt dışına gidebilirsin. Mühendislik, mimarlık sizin kanında vardır zaten. Mesela sevgili aslan burçları zaten altlarda çalışmazsınız. İş yerinde, kariyerinde de zaten. Sevgili aslan burçlarım en büyük kartlardan birini verdi. Araba alabilirsin, ev alabilirsin, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin, evlenebilirsin. Ruh ikizin geldi çünkü para konularından. Hile olabilir, aldatma olabilir. Akrabalarınız geri mesela isterlerse vermeyiniz. Mesela ödüş der vermeyecek çünkü gerisin geri ödemeyi düşünmeyecek. Hile var, aldatma var, dikkat verdi çünkü. Evliliğinizde mesela problem ne varsa problemleri de bitireceğiniz. Ben çünkü negatif fazla konuşmak istemem. Sevgili aslan burçlarım, inşallah pozitif inan olun. Biraz problemlerim var tabii ki. Evlilik geldi, aşk geldi sizlere de sevgili aslan burçlarım. Hayatın gümbür gümbür geliyor bu haftalarda. Müjde alacaksın, inanamayacaksın. Ev alabilirsin, bahçe içine taşınabilirsin. Mesela toprağına uğraşırsan çok iyi olacak. Yürüyüş yapabilirsin. Su kenarına gidebilirsin. Bütün dileklerine ağır ağır olsa da yaklaşıyorsun. Çok güzel olacak sevgili aslan burçlarım. Sağlık durumundan göz olabilir, tansiyon olabilir. Buna çok dikkat etmeni tavsiye ederim tabii ki. Göz tansiyonu olabilir, baş tansiyonu olabilir. Mesela tansiyonla ilgili biraz problemlerim var bu haftalarda. Ama bunu da şifalanacak ve bitirecek. Mesela çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir kız çocuğu müjdesi haber alabilirsin. Mesela yıllardır çocuğu olmamıştır. Kız evladından da olabilir. Yeni doğan Mesela yeni evlenmişlere de kız bebeği müjdesi haberi alabilirsin aniden. İnanamazsın gözlerine mesela. Bir anda olacak, sürpriz olacak. Yıllardır olmamıştır. Onlara da müjde var çünkü. Kız çocuğu müjdesi alabilirsiniz. Sevgili aslan burçlarım, hayatın gümbür gümbür olmaya başladı. Negatif vardı. Negatifi de pozitife çeviriyorsunuz. Bravo. Yürüyüşe çıkabilirsiniz doğaya. Evcil hayvan alabilirsiniz. O zaman daha iyi olacak çünkü problemlerin var biraz, sıkıntıların var. Mesela negatiflerin var biraz. Bazılarınızın tabii ki 10-15 senedir negatif olanlar problemleri de yüzleşeceksin ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Bu haftalarda gümbür gümbür oluyorsunuz Allah'ın izniyle. Bir daha ve ağır noktayı veremedi. Evlenmiş boşanmışsındır. Tekrar ayağına gelecek, barışabilirsiniz. Veya da kağıdı gelebilir. Mahkeme durumu olabilir. Mahkeme de verdi çünkü. Avukat veya savcıdan kağıdın gelebilir. Biraz dediğin gibi olmayacak. Biraz para kaybı olabilir. Maddi ve manevi biraz yani dilediğin gibi olmayacak fazla. Sevgili aslan burçlarım, kalbiniz bu kadar mı güzel? Aslan burcunu verdi. Kendi burcunu verdi. Sevgili aslan burçları çok güzel bir yani kendi şansını yani diyor çok açık diye geldi. Çok güzel. Şansına şans katıyorsun. Gümbür gümbür geliyorsun sevgili aslan burçları. Yani genellikle kızları daha bir şanslı olmaya başladı. Mesela zirveye tırmanışlarınız çok iyi. Erkekleri de öyle, erkek kardeşlerim de. Ama mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Aslan burçlarına evlilik geldi, aşk geldi mesela. Ruh ikizini bulabilirsin. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili aslan burçlarım, kendi grubundan mesela aslan burcundan olabilir. Evlilik teklifi alabilirsin. Gümbür gümbür geliyorsunuz sizlerde. Kalbi boş olanlar. Mesela evlenmiş boşanmışındır. Tekrar gelecek ayağına. Ateş grubundan olabilir diye gel. Çok güzel, mükemmel. Başarı geldi. Ama biraz zorlanıyorsun tabii ki hayatında. Hayatındaki zorlandığın bir durumlar var. Evli olanlar. Biraz evliliğinizde problemler vardı. Yani sırtına yüklendin, yüklendin, taşıyacak hali kalmayanlar boşanabilir ve ayrılabilirsiniz. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Tatile gidebilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün olabilir, yurt dışı olabilir. Çok güzel olacak. Tatile gidebilirsiniz geldi. Hayatın gümbür gümbür olmaya başladı. Para konularından 2 veya 3 yerden müjde alabilirsin. Sürprizler var. Sürprizlere çok açıksın. Aile konularında annenizden güzel bir müjde alabilirsiniz veya kaynananız olur. Onu da verdi, bir daha versin. Ağır noktayı veremedi.
5 gün veya 5 haftanın içinde güzel bir müjde alacaksın diyor. Dikkat et. Ama bunu hile olabilir, aldatma olabilir diyor. Yani mesela arkadaşına güvenme, yalnız bırakabilir veya da ters bir yoldadır mesela, problemi vardır. Yani sağı gösterip solu çarpabilir, hile olabilir, aldatma olabilir. İmza atarken dikkat etmeni tavsiye ederim sevgili kardeşlerim. Sevgili terazilerim, hayatın, pardon teraziler dedim arkadaşlar. Aslan burcu, aslan burçlarım mesela dilediğin gibi olacak. Ama terazi burcundan, tabii ki terazi burcundan güzel bir haber alabilirsin geldi. Evlenme teklifi de alabilirsin. Yani hava grubundan ama tam terazi verdi sevgili aslan burçlarım. Dilediğiniz olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili aslan burçlarım.